Merhaba arkadaşlar, bugün beraber basma kadayıf yapacağız. Ee, enfes bir tatlıdır. Bunun için iki yüz mililitrelik su bardaklarında dört su bardağı şeker koydum tencereme. Hemen dört su bardağı da su koydum. Yani hangi bardak ölçüsüyle şeker koyuyorsanız onunla suyu da koymanız gerekiyor. Evet bakın, hemen tenceremi ocağa aldım. Arkadaşlar ocaktan almaya beş dakika kala limon da ekleyeceğim içerisine. Evet, şimdi kaynamasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, on dakika kaynadı. Şimdi bakın şöyle, evet, birkaç damla limon sıktım. beş dakikada böyle kaynayacak. Ondan sonra soğumaya bırakacağım. Ben o arada kadayıflarıma geçiyorum hemen. Evet arkadaşlar, bakın şöyle küçük küçük doğradım kadayıflarımı. Şöyle sıvı yağımı doldurdum, bir su bardağı. Bakın buraya da iki yüz gram tereyağı koydum. Ee, kaymaklı teremyağı koydum yüz gram kadar. Bunun üzerine bir de sıvı yağımı ekliyorum. Hepsini karıştırıyorum. Neden tereyağı e, tercih ettim kaymaklı olanı derseniz, kaymaklı olması böyle daha bir lezzet katıyor. O yüzden şimdi bakın hemen bunu eritip geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın şöyle göstereyim. Yağım oldu. Şimdi kadayıflarımın üzerine iyice gezdiriyorum, her yerine gelecek şekilde. Evet. Şimdi iyice her yerine gelecek şekilde tüm kadayıflarımı karıştırıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın her yeri e, yağ bulanacak şekilde beş dakika böyle karıştırdım tepsime. Şimdi hemen tepsiye döşeme aşamasına geçelim. Evet, şöyle alıyoruz. Bakın bu şekilde yayıyorum.
Bu taban kısmımız. Şimdi şöyle bakalım eksik olan yerler varsa, yani eşit e, olacak şekilde böyle her yerine gelecek şekilde yapalım. Şimdi bakın şöyle büyük bir bardak alıyorum arkadaşlar ve bastırıyorum böyle. Evet arkadaşlar, bakın iyice bastırdım. Şimdi üzerine bakın şöyle üç yüz gram ceviz. Ben iri parçalı sevdiğim için bu şekilde yapmayı tercih ettim. Daha bol cevizli sevenler daha fazla ceviz kullanabilirler. Ben üç yüz gram kullandım. Bu şekilde her yerine de geldi. Şimdi bakın üzerine tekrar e, kadayıflarımdan serpiyorum hemen böyle. Her yerine gel, gelip kapatmasına dikkat edelim arkadaşlar. Bakın böyle. Evet arkadaşlar, bakın yaklaşık on dakika böyle üzerine bastırarak dümdüz hale getirdim. Şimdi hemen fırına gönderiyorum. Arkadaşlar şöyle yakından da göstermek istiyorum. Bakın hafif böyle bir on dakika fırında kaldıktan sonra hemen yine aynı boyuttaki bir tepsiye ters çevirdim. Şimdi bu şekilde bakın dümdüz olmuş olacak. Evet, harika gözüküyor gerçekten. Şimdi tekrar fırına veriyorum bunu. Üstü kızarana kadar pişireceğim. Pişti. Şimdi hemen e, ilk sıcaklığı geçtikten sonra bakın hazırladığımız e, şerbetten üzerine döküyoruz. Evet, şerbetimiz soğuk olacak bu arada. Bakın bu şekilde her yerine gelecek şekilde döküyorum arkadaşlar. Şerbetin kıvamı çok önemli. Birebir ölçüyle yapmanız lazım ki kadayıflarınız şişmesin. Bakın gördüğünüz gibi zaten e, hemen şöyle verdiğimiz şerbeti alıyor. Bakın harika oluyor. Bu tam ölçüdür arkadaşlar. Bu tarz bir tepsi için e, tam ölçüdür. Evet. Evet arkadaşlar, bakın şerbetini çekti. Şimdi ben şöyle dilimledim. Tabağa bir tanesini almak istiyorum. Bakın. Şöyle. Evet. Arkadaşlar bakın gerçekten muhteşem. Evet. Şöyle.
Antep fıstığı serpiyorum üzerine.